Süleymanpaşa hoş geldiniz. Hemen bir konuya değinip güzelce sizlerle helalleşmek istiyorum. Son bir haftadır gündemi yersizce meşgul ettiğimin çok farkındayım. Ve bunun için çok çok üzgünüm. Öncelikle bilin isterim ki bizler kim ne söylerse sesi, söylesin asla ayrışan, asla birbiriyle düşman olan bir millet değiliz. Kim ne yaparsa yapsın asla böyle bir millet olmayacağız. Birbirimizi çok sevmeye devam edeceğiz. Ben kuzenini bir kadın cinayetine kurban vermiş bir kız çocuğu olarak bir şeyler söylemek istedim. Kadın cinayetlerine, kadın tacizlerine ses çıkarmak istedim. Anlıyorum ki başka yerlere çekildi, başka şekilde anlaşıldı. Ama şunu belirtmek isterim ki, buna da inanıyorum. Bu acılar siyaset üstü acılardır. Şuna inanıyorum ki Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan bundan sonra bununla ilgili en sert uygulamaları, en sert düzenlemelerini yapacağına inanıyorum. Canı gönülden bir kadın olarak. Ve, ve bu denli kapsayıcı, bu denli birleştirici bir festivali günümüzde böyle bir dönemde bu şekilde insanların hiçbir şekilde huzursuzluğuna yer vermeden bizleri bir araya getiren, tek bir yürek şeklinde burada toplayan ve belediye festivali için içinde yürekten acılar çekse bile bunu ne sizlere ne bana yansıtmadan özrümü kabul edip yüreğine basan Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ederim. Alkışlar Cüneyt Başkan'a gitsin lütfen. Eğer, eğer burada maksadını aşan şakamdan incinen, üzülen, kalbi kırılan bir tek kardeşim bile varsa ondan çok çok özür diliyorum ve yürekten özür diliyorum. Çünkü bizler, bizler böyle şeylerle ayrıştırılmayacağız. Bizler böyle şeylerle karşı karşıya gelmeyeceğiz. Biz Türk milleti olarak birbirini seven, dostluklarına güvenen, kardeşçe yaşayan, barış içinde yaşayan mükemmel bir millet olmaya devam edeceğiz. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Başkanıma özellikle bu güzel festivali asla, asla hiçbir şeyin gölgesinde bırakmadan muhteşem bir şekilde devam ettirdiği için Ayrıca çok çok teşekkür ederim. Hepimize güzellikler getirsin elli yedinci Tekirdağ Kiraz Festivali. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi ben alkışlarınızla başkanımızı sahneye davet etmek istiyorum. Lütfen o büyük alkışlar başkanımız için gelsin mi? Haydi Süleyman Paşa!
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay.
La la lay lay la la lay lay. Ben çok duygusal zaten.
Lay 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 lay. Hadi Süleyman Paşa. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir başkadır benim memleketim.